Beyefendi, beyefendi böyle giremezsiniz içeri. Bey...
Abo! Kör Hasan! Kızım niye alırız bu deliği içeriye?
Efendim kusura bakmayın, engel olamadım.
Ya de haydi git işini yap ya sen, git işini yap. De haydi. Allah Allah! Bugün de şirkete kabul günü ha. Duyan gelmiş, duyan gelmiş.
Baba! Aman enişte!
Ya Baran, la oğlum kaçak Baran. Sen ne işin var lan burada?
Üstelik bu kılıkta. Tedbirli kıyafet nasıl olmuşum?
Şahtın şahbaz olmuşsun Allah'ıma.
Enişte ben senin için şahbaz da olurum, cambaz da olurum.
Ya oğlum ta konaktan buraya sen hangi cüretle geliyorsun? Derdin ne?
Burada mı konuşacak?
Konuşuruz tabii. Ee, biri kardeşim, biri dünürüm. Benim onlardan bir gizlim saklım yok ki ne?
Ee, tamam. <clears throat> Duydum ki sizin gemide kocaman bir delik varmış.
Delik, delik, delik ne lan?
Evet delik, delik. Sizin o büyük sandığınız delik aslında kıllicik bir yamayla kapanacak bir delik. İzin verin deliğinizi yamayayım.
Lan apır sapır konuşup durma karşıma. Delik ne lan? Delletme beni.
Dünürüm, dünürüm. Sanırım teşbihte bulunuyor.
Ha?
Yani teşbih, benzetme yapıyor.
Evet, evet diyorum. Ee, enişte, e, ben tamamen iyi niyetimle size kredi desteğiyle yardımcı olabileceğimi söylüyorum.
Abo, ulan sen kaçak halinle yerine tefeciliğe mi başladın?
Yok, tövbe estağfurullah da ya, yok öyle bir şey. Tamamen kendi öz şahsi birikimimden. Size Duran Bank'tan on milyoncuk kredi teklif ediyorum. İki katıyla alırım.
Yuh, yuh. Yuh paran. Senin paran cebinde kalsın.
Vay kurban olduğum. Merak etme ya. Denizde kum, bende para.
İstemeyeyim oğlum. İstemeyeyim senin paranı.
Enişte, senin paranı. Senin paran benim param mı var enişte ha? Ne oldu? Faizi fazla geldi değil mi? Merak etme. Akraba iskontosu da yaparım.
Ya benim oğlum. Seni polisler, jandarmalar takip etmiyor mu?
Ediyor.
Ee, seni takip eden polis, jandarma senin hesabını da, cüzdanını da, hesap cüzdanını da, kartını da, kredi kartını da takip ediyordur. E şimdi ben durup dururken senden para alayım da başımı yakayım, hapislerde mi yatayım?
Ha bu tövbe de. Doğru değil. Ben bunu hiç düşünmedim.
Bu kıyafeti giymeyi düşünüyorsun ama. Şaklabanlık yapmayı düşünüyorsun ama.
Ya.
Yok. Nerede?
Hasan baksana ne yaptım. Ana! O neydi kız? Lan! Ana!
Bulamıyorum, bulamıyorum.
Ben de, ben de aradığım kocayı bulamıyorum bilir misin?
Ya ne diyorsun Türkmen ya? Ben burada kimliğimi, karakterimi kaybetmişim, sen ne diyorsun?
Ana!
Lan! Lan sen kafa kağıdı mı kaybettin?
Yok, yok. Ya beni ben yapan öz kişiliğimi, elbiselerimi kaybettim.
Ha? Niye? Sen ne yapıyordun ki elbiselerini çıkardın?
Ya ne yapacaktım, ne yapacaktım? Yıkanacağım diye şuraya koyduydum, biri alıp gitmiş.
Vallahi mı? Niye la? Senin başka elbiselerin yok muydu ki ne?
Ee, yıkayıp yıkayıp onları giyiyorum.
Oy kurban olurum ben sana ya. Ee, bit kadar müsellimhanede kim almış olabilir ki yani senin bu elbiseleri?
Ha, doğru diyorsun. Mü, mü, Müsellim! Müsellim la sen mi sakladın benim entarileri? Müsellim!
Ha, ne bağırıyorsun ya?
Ya utanmayın mı abi ya? Ha? Utanmayın mı? Yaşını başını almış adamsın. Şunca az adamın elbiselerini saklamaya utanmayın mı ya?
Öz, doğru konuşun ya. Allah Allah. Ben birinin bir şeyini çalacak olsam abimin çizmelerle kalpağını çalardım ya. Ne yapayım bunun entarlarını? Tövbe tövbe.
He, Müsellim abim doğru değil. Kendisinde aşağılık kompleksi olduğundan senin elbiselerine kesinlikle elini sürmez yani.
Müsellim, sen almadıysan öyleyse kim aldı benim entarileri?
Ben ne bileyim ya, Allah Allah.
Ben aldım Hasan dayı, ben. Tedbirli kıyafet için.
Ya ben senden çok sıkıldım ya. Sen sürekli yırtık çuvaldan çıkar gibi nerede çıkayım benim karşıma ya?
Kız abla ayıp ediyorsun ha. Şurada akraba olmamıza ne kaldı ya?
Baran, Baran uzatma da ver artık şu entarileri.
Abu. Tamam tamam çıkarıyorum. Ağır ha.
Lan! Lan sen ne yapıyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun? Utanmıyor musun evde kalmış bir kızın yanında soyunmaya?
Yok.
Üstelik de genç bir kız.
Yok.
Üstelik de güzel bir kız.
Yok canım.
Ve de yalnız.
Ha bak o doğru.
Evet doğru. Yalnız. Doğru. Yalnız. Doğru. Yalnız.
Bak hele. Yok yok. O da çıplak sandı zaten.
Allah seni.
Sal dayı. Kek.
Ye var ye.
Ya versene.
Al hadi al.